Herkese merhabalar. Doktor Levent ben. E, röportaj serimizin üçüncüsünde sizlerle birlikteyiz yine. Bugün Aralık ayında yayımlanan e, Ulusal Kardiyoloji Kongre-, Kongreleri Bildiri Özetlerinin iki bin on altı Akademik Kriterlerine Göre Kapsamlı Bir Değerlendirmesi isimli makale üzerine konuşacağız. Röportajı Doktor Duygu İnan ile gerçekleştireceğiz. Ve tabii ki makalenin birinci isim yazarı Doktor Ahmet Güner hocamız birlik bizlerle. Ahmet hocam hoş geldiniz öncelikle. Sizi tanıyarak başlayabiliriz.
Ee, hoş bulduk. Hoş bulduk Levent, Duygu. Ee, öncelikle bu nazik davetiniz için e, hem e, T K D e, Genel Kurulu'na, T K D e, Genç Alt Kurulu'na e, çok teşekkür ediyorum. E, ben Doktor Ahmet Güner. E, iki bin on üç yılında Hacettepe Üniversitesi'nde e, Tıp Fakültesinden mezun oldum. Ardından iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında e, Koşuyolu Kalp Hastanesi'nde ihtisasımı tamamladım. E, iki bin on dokuzdan bu yana da İstanbul Mehmet Akif Göğüs Kalp Damar Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı olarak çalışmaktayım.
Güzel. O zaman ilk sorumuzla başlıyorum. Çalışmamızı birkaç cümleyle özetleyebilir misiniz Ahmet Hocam?
Ee, öncelikle e, çalışma fikri e, asistanlık dönemlerimde e, bu do-, iki bin on altı yılında doçentlik kriterinde e, bazı majör değişiklikler sonrasında e, oluşmaya başlamıştı. E, çalışmanın amacı iki bin on altıdaki e, bu doçentlik kriterindeki üniversiteler arası kuruldaki üniversiteler arası kurulun belirlediği doçentlik kriterlerinin e, acaba bizim ulusal kardiyoloji kongrelerindeki bildiri abstraktları üzerine herhangi bir etkisi var mı? E, çalışmanın e, temel mantığı bu. E, ik-, biz iki bin on altıdaki doçentlik değişiklik, e, kriterlerindeki değişikliklerden sonra, e, iki bin on yedi ve sonrasını, e, bir grup, e, grup iki olarak, iki bin on altı ve öncesini ise iki bin dokuz yılına kadar olan kısmı ise sekiz yıllık kısmı ise, e, grup bir olarak ikiye ayırdık. E, baktığımızda, e, iki bin on altıdaki değişiklikler açıkçası, e, hem, e, niteliksel hem de niceliksel olarak, e, T K D Ulusal Kongrelerindeki bildiri, kabul edilen bildiriler üzerine negatif bir etki yaptığını, e, bulduk açıkçası.
Ee, Ahmet Hocam, ben de aslında bu güzel yazı için sizi tebrik ederim. Gerçekten e, ihtiyacımız olan bir yazıydı. E, bizim e, bildiri e, yönetimini görmemiz açısından ya da yazılarımızın değerini görmemiz açısından. E, benim de bu konuda merak ettiğim bir soru var, onu sormak istiyorum size. Doçentlik kriteri olarak belirtilen tezlerden türetilmiş yayın bağlamında baktığımızda tezlerin isimleri veya özetleriyle tam olarak örtüşmeyen ancak yayınlanmış çalışmaların Atlanmış olması e, bir kısıtlılık olabilir mi sizce e, bu yayında, bu çalışmada?
Ee, çok teşekkürler Duygu. Güzel bir soru. Ee, açıkçası yani bu e, çalışmadaki e, bildirilerin yayın olması, yayınlananların hangi dergilerde yayınlandığı, o dergilerin impact faktörleri nedir, e, hangi e, kuartil sınıfında olduğu ile ilgili bütün verileri açıkçası e, yedi bin yüz on iki e, bildirinin hepsini tamamen ben yaptım. O yüzden bu soruya çok rahatlıkla cevap verebilirim. E, şöyle, bizim bildirimiz eğer tezse, e, bildirideki her ismi açıkçası ben üç farklı e, veri tabanında e, Google Academic, e, Web of Science ve PubMed'de ayrı ayrı taratıyorum. Yani on üç tane isim mi var? Önce on üçünü, sonra gruplar halinde ilk üçünü, ilk beşini, daha sonra tek tek, daha sonraki anahtar kelimelerini tek tek PubMed, Web of Science ya da Google Akademi'ye ayrı ayrı tarattım. Yani bir aslında bir araştırma e, bazen bir saat bulabiliyordu. E, o yüzden ayrıntılı bir e, araştırma olduğu için ben e, bunun bir e, limitasyon olduğunu düşünmüyorum. E, çünkü eğer e, te, tezdeki kelime, yazarların hepsi değişmediyse, ki böyle bir şey söz konusu olması çok nadirdir, E, bunun gözden kaçma ihtimali yüzde sıfır.
Evet. Teşekkürler.
E, ben şöyle bir soru sormak istiyorum e, Ahmet Hocam. E, biz aslında bundan bir önceki e, röportajımızda e, tezler üzerine bir çalışmayı e, konuşmuştuk. Orada da benzer bir soru sormuştuk e, birinci isim yazarımıza. Şimdi bu yazılar arasında atıf alma sayılarıyla ilgili bir veriye sahip misiniz? Ya da bunun analizini yaptınız mı? Daha sonra yapacak mısınız? Bu çalışmanın devamı gelecek mi aslında? Sormak istediğim soru bu.
Evet Levent, aslında e, yani çok büyük bir veri. E, bununla ilgili birçok çalışma yapılabilir. E, benim de açıkçası böyle planlarım var ama e, atıfla ilgili şöyle bir sıkıntı var. Yani e, atıfla ilgili Web of Science verisiyle Google Akademik verileri birbirini tutmuyor. Ya da PubMed'deki bulduğunuz bir makale bazen Web of Science'da bulunmuyor. E, atıflarla ilgili iki büyük e, majör veri tabanındaki e, sayılar birbirini tutmadığı için e, hangi veri tabanını almamız gerektiği ile ilgili büyük bir çelişme var. Diyelim ki bir e, A dergisi, A sınıf bir dergide bir makaleniz var. yirmi beş atıf aldı. Başka bir dergide e, on atıf alan bir e, makaleniz var. Fakat Web of Science'da bazen on atıf alanın daha fazla atıfı gözükebilir. Yani on atıf alan Web of Science'da on atıf görünebilir ama yirmi beş atıf alan makale yedi atıf gibi e, bir sayıya düşebilir. Çünkü Web of Science'ın bazı e, kriterleri farklı olduğu için bazı atıfları e, görmezden geliyor. Bu nedenle e, bununla ilgili analiz yapmakla ilgili endişelerim oldu. Çünkü yanlış yönlendirilebilir. Yanlış bir sonuca varılabilir. O yüzden yapmadım. Açıkçası bu fikir daha önceden aklıma geldi. E, bu nedenle bu çekinceden dolayı bu analizi yapmadık.
Teşekkür ederiz.
Ahmet Hocam, peki e, iki bin on altı iki bin yirmi bir arasındaki sayılara baktığımızda bunlarda yayınlanma oranının daha az olduğunu görüyoruz.
Evet, yüzde yirmi dört civarı.
E, Evet, e, bu yayınlanma sayısındaki düşüşü neye bağlayabiliriz? Acaba kalitede azalma mı söz konusu, yoksa insanlar bu çalışmaların yayın olmasından ziyade sözlü bildiri yapmak zorunda oldukları için yalnızca bu kriteri karşılamak amacıyla mı kongrelere özetler göndermeye başladı? Ne dersiniz bu konuda?
Evet, yani bu güzel bir konuya parmak bastın. Yani açıkçası e, makaleye e, ayrıntılı baktığınızda özellikle tablo ikide e, bunun cevabını çok net bir şekilde görebilirsiniz. E, tabii ki iki bin on altı sonrasındaki değişiklikler e, etki etmiş görünüyor. Yani bu tabii ki bilimsel verilerle ortaya konmuş. E, ama sadece bu değil, bazı başka faktörler de e, buna etki ettiğini düşünüyorum. E, hekimlerin çalışma süreleri, e, hekimlerin e, bilimsel makalelere ayırma, e, araştırmalara gerekli zamanı ayıramaması e, gibi birçok nedenlerin birlikte olduğunu, e, bu nedenle bu azalmanın meydana geldiğini düşünüyorum. Ama bunda en büyük etken tabii ki iki bin on altıdaki doçentlik kriterleri. Burada e, ben hekimleri de açıkçası e, yani suçlama demeyeyim de onlara karşı bir şey de söylemek istemiyorum. Çünkü sistem bunu e, bu şekilde insanlara e, dikte ediyor. E, insanlar da e, bu şekilde e, yayınlar yapmak zorunda kalıyor. E, şeye geldiğimizde kaliteyle ilgili, yani mesela şunu örnek verebiliriz. Q bir dergilerin sayısına baktığımızda mesela grup bir, yani iki bin dokuz ile iki bin on altıdaki baktığımızda seksen dört adet, e, ulusal kongrede, T K D Ulusal Kongresi'nde. iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin yirmi bir arasında baktığımızda on üç adet. Bunu yıllara böldüğümüzde iki bin dokuz iki bin yirmi, on altı arasında sekiz yıl var. seksen dördü sekize böldüğümüzde on buçuk, e, diğeri iki buçuk. Yani aslında beş kat azalmış. Yani bu çok net gösteren bir şey. E, diğer Q iki, Q üçleri saymıyorum bile. Sadece bu basit bir analizden bir, e, yola çıkarak, e, kalitenin ve ayrıca, e, ikinci figüre baktığımızda makalede sayının da azaldığını gösteriyor. Bu şundan kaynaklı.
Evet.
Yani, e, siz, e, hekimlere sadece bir, e, yerden puan alabilirsiniz. Ya makaleden, e, ya da sözlü bilgiden alabilir derseniz insanlar, e, belki makale gerçek, e, orijinal araştırmaları değil de, e, yayın olma potansiyeli daha düşük araştırmalarını sözlü bildiri olarak göndermek tercihinde kalabilir. E, bu en büyük etkisinin bundan kaynaklandığını düşünüyorum.
E, bir de iki bin, yani dikkatimi çeken bir şey oldu. iki bin, iki bin yirmi birde, e, bildiri sayısı oranı da aslında düşmüş. Bu, bu da herhalde bu, e, insanlar Covid döneminde bir online kongre olunca orada bir çekinge olmuştu.
Evet. Evet.
Gönderme konusunda da onun da bir etkisi olmuş.
Bunun da etkisi olmuş olabilir. Ama e, iniş sadece bir yılla ilgili değil.
Evet, oran olarak.
Yani o grafiğe baktığımızda iki bin on üçten bu yana açıkçası, e, T K D Ulusal Kongrelerindeki bildiriler irtifa kaybetmiş. Bunu çok net bir şekilde sayısal olarak görebilirsiniz.
Evet. Teşekkür ederiz Ahmet Hocam.
E, son bir soru sormak istiyorum. Ee, şimdi çok yeni kriterler yine değişti biliyorsunuz birkaç ay önce.
Evet.
Bu yeni kriterler e, göz önünde aldığımızda ve bu çalışmayı göz önüne aldığımızda hani ne nasıl etkilenmiş etkilenebiliriz? Yani önümüzdeki yıllarda e, yazar, yazar sayıları mı düşecek? İşte kuartiller et, e, puana etki etmeye başladı.
Evet.
Şimdi onlar bir e, şey olacak mı? O, o konuda bir hmm, ne ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani açıkçası ben burada biraz proak-, e, proaktif konuşacağım. E, ben açıkçası bu kriterlerdeki değişmenin çok fazla etki edeceğini düşünmüyorum. Neden? E, çünkü doçentlik kriterlerini ben daha geniş, e, kapsamlı olarak, e, de, yenilen, revize edilmesinden tarafım. E, sadece belli, e, dergilerin kuartillerini değiştirmek açıkçası şuna, e, hekimleri şuna te-, e, teşvik edecektir. Daha önceki kriterlerle üç tane Q üç ya da Q dört bir dergide, e, doçentlik başvurusu yeterliyken şimdi insanlar dört ya da beş yapacak. Sadece bunu etki eder. Ha, e, bilimsel makalelerde bir miktar artış olabilir ama ben kalitede çok fazla artış olabileceğini zannetmiyorum. Ve insanlar da şöyle, yani şunu biliyoruz biz A sınıfı bir Q bir dergide, e, gerçekten, e, orijinal bir araştırma kabul etmek çok zor. E, yani ben bunu defalarca yazı göndermiş olarak, e, çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ve yıllar gerektiren, bazen yıllar gerektiren araştırmalar gerekiyor. Yani insanlara, e, bu kadar, e, katı kurallar koyarak Q bir dergide, e, araştırma yapmasını beklemek açıkçası, e, bana çok mantıklı gelmiyor. Bu, e, krit-, değişen, revize edilen kriterlerin de çok, e, kalite yönünden, e, çok fazla değişiklik yapılacağını düşünüyorum. Sadece niteliksel değil de niceliksel artış olabilir.
Evet, çok teşekkür ediyorum Ahmet Hocam, Duygu Hocam. Güzel bir röportaj oldu. Ağzınıza sağlık. Ee, o zaman kapatıyorum konuşmayı. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere.
E, ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim. Çok güzel bir toplantı oldu. Çok güzel, e, bir, e, analiz oldu diye düşünüyorum. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.